Herkese merhaba arkadaşlar, ben Metoş ve bugün sizlerle birlikte telefon kasması nasıl birazcık daha şey yapılır onu şey yapacağız. Diyoruz, eğer diyorsak telefonum çok kasıyor ya, neden böyle kasıyor diyorsanız arkadaşlar, hemen bu videoyu sizin için çekeceğim. İlk önce zaten çok basit, onu da söyleyeyim. Ayarlara geliyorsunuz Samsung yani Android telefonlar için. Ondan sonra arkadaşlar pil ve cihaz bakımı diyorsunuz. Burada eğer 80 ya da 70 yazıyorsa kötü demektir bilin ki. Bir de bu arada depolamanız çoksa, gereksiz uygulama varsa hemen silmeniz gerekiyor. Buradan şimdi optimize et diyorsunuz. İşte böyle bakın. Uygulaması kapatıldı. Böyle şey yapıyor. Bitti diyorsunuz alttan arkadaşlar. Ve bakın sorun yok diyecek. %100 olacak. Dediğim gibi gereksiz uygulamayı silin. Bende çok gereksiz uygulama vardı. Ben sildim. Yani arkadaşlar Android telefonlar için bu kadar basit. Özellikle Samsung telefonlar için o kadar basit ki. Anlatan bir de son olarak şunu da söyleyeyim sizlere. Şu parlaklığı yani çoksa böyle şarjınız çok gider arkadaşlar. Ama eğer birazcık daha görülebilir hale getirirseniz şu seviyelere indirirseniz şarjı daha az bitecek. Mesela bir parlaklığı en sona kadar yapalım. Bakalım kaç, 17 saat 15 dakika diyor. Şimdi bu parlaklığı düşürürsek arkadaşlar şarjınız daha az, yani daha az bitecek. Bu kadar. Dediğim gibi tekrarlatayım. Eğer kasıyorsa şu en alta geliyorsunuz. Pil ve cihaz bakımı yazıyor Samsung'larda ayarlardan. Hemen buna basıyorsunuz. Dediğim gibi eğer %80, %75 ise uygulamalardan kaynaklı. Şimdi şu alt, şimdi optimize et diyor. Optimize ettikten sonra arkadaşlar bitti diyor altta. Bittiye basıyorsunuz ve %100 bakın sorun yok diyor bende. Ben de bunu yeni keşfettim arkadaşlar. Bilmeyenler için tavsiyem bu. %100 olunca şimdi optimize et kapanıyor. Ama dediğim gibi %80'lere düşerse şimdi optimize et deyin çünkü acayip kasar. Bu kadar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.